Hepinize on dakikadan merhaba. Bugün sizlerle iğrenç bir oyun oynayacağız ve bugün tuvalette neler yapılır, neler olur onu oyun olarak göreceğiz. Tabii tuvalette sadece sıçılır mı? Bu ilginç bir soru. Tuvalette neler yapılır? Şimdi hemen oynayarak görüyoruz. Ve yakaladım. Hayır, hayır. Telefonu suya düşürdüm. Lanet olsun, tekrar oynamak istiyorum. Adamlar nasıl sıçıyorlar ya? Nasıl sıçıyorlar ya? Nasıl sıçıyorlar? Hup. Yok artık. Yani devam ediyorum. Ikın. Ikın lan, ıkın lan. Oh be. Rahatladık. Kus lan kus. Lan nereye gitmişsin sen oğlum? Ha, boş bir tuvalet buldum ve kendimi tuvalete attım. Neyse siz aşağılıklar. Devam ediyorum. Uyuma, uyuma, uyuma. Oo, süper. Belki varsa oynadık. Reklamı geçelim. Hadi kın, kın dostum. Hup, hup. Bakalım ne çıkacak. Kez sabun çıktı. Hem de bir kalıp sabun. Güzel, yakacağım seni. Hayır. Niye yaka? Evet, bir tanesini kurtardık. Gene iyi, telefonu kurtardık. Ve şimdi ruloyu çekelim, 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 çekelim. Oh. Çekemedim. Ok. Hemen bir döndürelim çarkımızı. Bakalım ne gelecek bize. beş tane pas hakkı geldi. Güzel. Bir kez daha döndürmek isterseniz ücretli olduğunu söylüyor. Dilerseniz oyunu bir kez daha oynayalım ve tuvalette neler yapılır, daha doğrusu neler yapılmaz görelim. Şimdi bunu iki taraflı çekmek gerekiyor ruloyu ve çekemedim. Bakalım erkek, bayan, bu kim, bu erkek, tamam sen bu tarafa gel, sen bu tarafa geç diyecektim ama süre yetmedi. Aa, kadının sesine bakın. Aa, neresi boş, neresi boş? Sen nesin lan öyle? Kurbağanın ne işi var lan tuvalette?
Sen git, sen git, sen git. Evet. Bunu bir türlü oynayamadım. Evet, şimdi oynuyorum sanırım. Tamamdır. Hayır, gene yanıldım. Gene yanıldım. Hiç kalmamış. Later, daha sonra vereceğim oy. Oyun böyle. Tabi oyun iğrenç diyemem ama güzel bir komik bir oyun olmuş, öyle söyleyeyim. Fazla bölüm yok. on bir on iki tane falan var sanırım. Tam bilmiyorum. Hatta mağazasına girmedim şu an. Mağazasında iki şeyler. Oo, doksan dokuz dolara, yaklaşık yüz dolara alabiliyorsun ki yüz dolara muazzam para yani, öyle söyleyeyim. Oyun bu kadar. Dediğim gibi. Başka da bir şey yok bu oyun anlatılacak.